Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Kuboom oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandır Kuboom çekmiyordum ve bugün Kuboom oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ve ben birazcık yani Kuboom oynadığım için yani biraz seviyem yüksek. 7. seviyeyim. <clears throat> Bakın buradan Oha. Bakın buradan şeyler varmış. Battle Royale'ler, Playlist, Duello falan filan, bunlar modlarmış yani. Biz şu Battle Royale'i yükleyeceğiz. Ya da ben yükleyeyim, bakın 27 MB. Bu yüklenene kadar biz bir oyun atalım arkadaşlar. Beni oyuna Cheesecake diye ekleyebilirsiniz. Ben ismimi değiştirdim. Şimdi oyuna geçiyoruz. Evet. Keskin nişancıma son susturucu aldım. Bir de dürbün aldım. Bakın. Bakın nasıl sıkıyorum, görüyor musunuz? Pıt diye. Aha. Aha bakın. Bak bak bak. Aa, ölmüyor bu. Vurdum. Bir daha vurdum. Bomba attım. Şuraya bir sis atalım. Bomba fırlattım, ölmemiş. Aa. Aa, burada burada. Vurun. Vurun şunu. Aa. Aha, ben buradayım. Beni kimse göremez. Niye ortalığı sislediniz? Kardeşim öl artık. Ha. Vurdum. Fenayım. Ha, aa! Ha, ölmüş o. Ben de korkuyorum lan. Bir isim varsa artık. Burada da var. O, vurdum birine. Nerede? Şu. Aa, vuramadık. Burada burada. Ya yanlış yere attım. Şöyle. Aa, nerede? Abi. Oha, adilli mi? Adil. Bunun işini bitireceğim. Nerede bu? Haritaya bak. Aa. Aha aha aha. Aha, vurdum. Tamam. Bitti gitti. Aa! Oha ya, canım çok az kalmış. Oha, bunun canı 84. Ulan bu çok değişik. Öl. Aa, vurmuşum bak. Ben o adamı son anda vurmuşum. Cheesecake. Aa, doğdum. Bakın. Lan neredeler? Nerede bomba şeyler söylüyor. Sesler. Çok iyi. Burada. Burada burada burada. Aa, aa vurdular onu.
Aha vurdum. Headshot attım. Headshot. Mükemmel oynuyorum ya. Proyum resmen. Allah buradalar. Aa, al. Aa, ah. Aa, ah, tamam vurdum. Burada da var, burada da var. Şöyle al işte. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Neredesiniz? Aha buraya bir ses gelmiş. Nerede? Tuzak kurmuşlar, bak bak bak. Ben bunu yer miyim he? Ben bunu yer miyim zannediyorsunuz? Bakın orada da sis var. Ben uzaktan vurabilir miyim lan onları acaba? Deneyeyim mi he? Olmazsa gitti. Burada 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 karşıdan gelecek şimdi. Neredesiniz? Oha. De. Oyundan çıkmışlar. Önümde önümde önümde. Arkamda sıkıyormuş. Arkamda da varmış. İşim bitti, işim bitti. Ya siz atmayın. Oy fena vurdum. Gerçekten fena bir vuruş. Bir dakika kaldı. Oyunun bitmesine bir dakika var. Ve burada biri var. Allah bombayı. Lan. Ya ölmüyor ki bu. Ah oyun buga girdi ha. Ya bak bu salak ölmüyor şu an. Ben bundan sinir oldum. Benim bunu öldürmem lazım. Abicim bir şey yapmıyorduk. Ya oyun bu, oyun oyun. Mala bak, sanki senin orada olduğunu bilmiyorum ben. Oha adam ikisini de öldürdü. Ben hiçbirini vuramadım, adam ikisini de vurdu. Aa! Allah öleceğim öleceğim. Vurdular. Bitti zaten. Şah! İşte zafer. Adam olacaksınız. Aha bakın 12 kişi vurmuşum, 7 kere ölmüşüm. Oha Nova mı? Aa bakın kalkan tel, yeni hareketler geldi bu arada. Hareket ne ya? Özellik. Bakın ben kaçım ben? Ben altın 2'yim bu arada arkadaşlar. Altın 3'e geçmeme daha çok var. Battle Royale yüklenmiş. Battle Royale yüklenmiş. Oynat düğmesine bas. Tamam. Battle Royale. Battle Royale oynuyoruz şimdi arkadaşlar. Bakın oyunda aha X-Men. Burada X-Men. Bakın geldi gene. Türk askeri. Oo. Dur. Aa, iki tane X-Men var. Kardeşim ben de Türk'üm.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir.
Dur. Ya geçti. Herhangi bir satın alma işlemi oyun içi reklamları devre dışı bırakır. Evet, doğru. Ne oynuyoruz? Neden gelmedi? Oha! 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 PUBG gibi. Atladım aşağı. PUBG. Herkes PUBG'ye hoş geldi. Silah arıyoruz bakın. Aha! Silah. Almak için tıklayın. Aha, bizon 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 buldum, bizon buldum. Bozon bozon. <laughs> Bizon. Evet. Bakın Battle Royale mükemmel. Şu an hiç kimse... Ha, benim ölüm sayım şu şey var ya, bakın göstermişimdir. O benim öldürdüğüm kişiler 20 kişi oyunda varmış. Beni saymasa yani 19 var. Orada bir silah var, orada bir silah var. Teröristler şu an... Aa, pembe bir şey var. Onu da almaya gideceğim. Ya bu ne ya? Ben bunu almayacağım. Bu arada şunu alalım. Bakın burada şey var. Vaa! Aldım. Kit. Nasıl bilmem ben bunları. Aa, katliam çıkıyor, katliam çıkıyor. Wow! Neredeler? Aha, adam gördüm. Ta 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 ta. Hop. İşte vurdum, kafadan vuruş, cheesecake. O araba sesi var. Cheesecake X-Men'in vurdu. Hemen adamın silahını alalım. Aa, silahını niye alamıyorum? Niye bu kadar saçma bu? Ya. Aha, burada bir şey var. Ne buldum ben? Kalkan. Ha yok. Şey. Kalkan, kendimizi koruyoruz bunda. Yelek, koruyucu yelek. Bölge şu şekilde. Ne şu şekilde ya? Haritaya basamıyorum. Bakın haritaya dokunuyorum, girmiyor. Bakalım aşağılarda. Ben şu an aşağı atlasam ölürüm herhalde. Çok. Aha, buldum. Bakın gidiyor gidiyor. Bir dakika, onun yanına gitmem lazım. Böyle savaşılmaz. Hemen mermimizi basıyoruz. Şimdi. Aa, nerede? Aa, vurduk. İşte bu. Silahını alacağım. Silahını alacağım. Aldım. Silah. Silah dediğim bu olur. Şuna bak. Wow. Silah yalnız manyak bir şey ha. Adamın oh, kurşuna bakın. Kurşuna bakın.
Gidelim gidelim. Neredeler ya? Araba ses. Bu mu ses çıkar? Bu mu ses çıkarıyor 2 saatten beri? Oha, niye kasıyor bu kadar? 2 saatten beri şu ses çıkarıyor. 7 kişi var oyunda. Bölge şu şekilde gidiyor. <gasps> Adam buldum. Abi çok kasıyor. Gerçekten çok kasıyor. Aa, ne oluyor? Oyun oynanmıyor resmen. Wow. Wow. Aa, mala bakın. Adam mal mı? Bu bilmiyorum. Neredeler? <gasps> Oh. Oh. Bölge oraya yazılıyor, oraya yazılıyor. Ben yürüyüp duracağım her yere. Bu ne? Daha şimdi dağdan başka bir yere gidecek. Yakına da gelmiyor salak bölge. Biri varmış gibiydi. Neredeler? Bölge buradasın işte. Bölgenin hiç etrafında sadece taş var. Bölgede taş var. Bak. Oğlum ne anlıyoruz anlamıyorum ki. Aa, gördüm adamı. Gördüm. Ya git git. Dur şurada durdum. Battle Royale oynamayalım arkadaşlar. Çünkü çok kasıyor. Hatta beni adam şu an vurabilir. Battle Royale şuradan öleceğim. Bir dakika. Battle Royale. Aa, vuruyorlar beni. Vurun. Aa. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.